Buyurun, hoş geldiniz. Ne alırsınız? Ben bir Türk kahvesi alayım. Kahveniz nasıl olsun peki? Hazır mısın hayatım?
Hazırım hayatım.
Sade.
Of erkek ya. Sade dedi ya.
Gel gel. Gelsene altın. Ben bir Türk kahvesi alayım.
Kanka ben daha gözüm kapalıydı, dur.
Ha, tamam. Hadi o zaman tamam. Kapandın mı sen?
Efekan yapma oğlum.
Hayatım hazır mısın?
Hazırım hayatım.
Sen hazır olsan ne olacak? Tipini Siz ne alırsınız? Acaba çay mı içersiniz? Siz ne alırsınız lan?
Biraz uzaklaşalım ama çok yakın oluyoruz.
Göz göze de gelemiyoruz.
Hazırım hayatım.
Oğlum çok yakınız ya.
Ben bir Türk kahvesi alayım. Oo, hazır mısın? <laughs>
Al işte ya.
Of erkek ya.